Herkese merhaba arkadaşlar. Ümraniye Analiz Eksper'den ben Ufuk. Bugün karşımızda eksperini yaptığımız 2015 model siyah renk Bajaj Pulsar 200 NS görüyorsunuz. Motorumuz 2015 model söylediğim gibi ve 50.000 kilometrede. Arkadaşlar bunu alan arkadaş uygun fiyata aldığını söyledi. Bazı kusurlarını belirtmişler, söylemişler ama gene de motor durumuna baktırmak amaçlı ve genel ekspertiz yaptırmak amaçlı bize getirdiler. Biz de motorun incelemelerini ve detaylı kontrollerini yaptıktan sonra raporumuzu hazırladık. Raporumuz da hatta şurada, onu da size göstereyim. Bu tabii örnek bir rapor. Biz raporu araç sahibine verdik. Şu şekilde bir rapor hazırlıyoruz burada. Hani plakayı, tarihi vesaire yazmam size gösterme amaçlı. Onları silerek çıkarttığım bir rapordur. Altında kaşeli, imzalı ve yaptığımız eksperlerin arkasında duran bir firmayız. Bunu belirtmek isterim. Şimdi motorumuzda ne var? Bunlardan size tek tek bahsetmek istiyorum. Şimdi baştan yukarıdan aşağıya başladığımız zaman motorun kilometre saatinde herhangi bir sorun yok. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bununla beraber gidonda şimdi şöyle göstereyim size, bakın. Şuradan baktığınız zaman şu açık aralık, şu iki aralığın açıklığı çok fazla. Normalde bir motorda bu kadar açık olmaz ve bu manet aşağıda olmaz. Motorumuzun buradan sola düştüğünü anlayabiliyoruz. Bununla beraber baktığımızda tabii granajlarındaki çok ufak tefek şuradaki sürtmeler ve şuradaki sürtmelerden motorumuzun sol tarafa doğru düştüğünü anlayabiliyoruz. Bakın sinyalini görüyorsunuz. Şu kafadaki çiziyi görüyorsunuz. Bunları zaten ekspere gelmeden kullanıcılar kendileri bakarak görebilecekleri şeylerdir. Motor sola düşmüş, sola düştüğünden dolayı da dolayısıyla gidonda hafif bir yamukluk var ve sağa sola çekme yapıyor. Manetlerinde de dediğim gibi buradaki açıklığından dolayı bir kusur gördük ve bu kusuru da yazmak zorunda kaldık raporlarımıza. Baktığınızda ön amortisör borularında herhangi bir sorun yok. Ön far çok yıpranmış ve içerideki, bilmiyorum gözüküyor mu? Farımız, lambamız daha doğrusu kesmiş, çalışmıyor şu anda. Bununla beraber tam karşıdan baktığınızda motorun bu tarafa düştüğünü de görebiliyorsunuz. Şu tarafa doğru, yani bu tarafa doğru düştüğünü de görebiliyorsunuz. Motorun sağı benim solum oluyor. Bunu nereden anlıyoruz? Baktığınızda burada bir, yani bunu düşme demek biraz zor ama neden düştüğünü veyahut da düştüğüne nereden vardığımı söyleyeceğim. Şu biraz aşağıda, şöyle tam karşıdan bir daha göstereyim. Bakın biraz aşağıda bir gönyesizlik var. Şurada koruma demirine bir bakın.
Koruma demirinde bir içeriye göçme mevcut. Bu tabi daha sonradan boyanmış. Bununla beraber şurada çok ufak bir lokal boya yapılmış. Arka demirde de çizikler mevcut. Yani motor sağa sola düşmüş. Bundan dolayı da gidonda ve manetlerinde ufak tefek yamukluklar mevcut. Ön far dediğim gibi kesmiş. Bundan dolayı orta seviye yazmak zorunda kaldık. Ön jantında herhangi bir sorun söz konusu değil. Disklerimiz orta seviyede arkadaşlar. Yani diskler biraz yemeye başlamış artık. Bu diskler yeni taktığınız balatanın ömrünü bitirir. Bundan dolayı diskler değişim istiyor. Ön jantta dediğim gibi herhangi bir sorun yoktu. Fren merkezinde herhangi bir sorun yok. Bu motorun bize geldiğinde en büyük sorunu bakımsızlığıydı. Balatalarından tutun yağlarına kadar her şeyini biz kontrol ediyoruz. Baktığımız zaman balataları, ön arka balatası kötü durumda ve bununla beraber yağı kötü durumda. Debriyajı, debriyaj balataları hepsi hani çok kötü durumda. Hiç bakım yapılmamış. Şöyle zincir kısmına geldiğimizde arkadaşlar bakın zincir yeni. Fakat zincir dişlisi kötü durumda. Bu sefer yeni takılan zincir dişlisini kötü olan zincir ne yapıyor abi? Yiyor. Kötü olan zincir dişlisi yeni zinciri mahvediyor. Veyahut da tam tersi olduğu zaman ikisini birden değişmeniz gerekiyor ki motorda randıman alın ve kısa sürede ömürleri bitmesin. Fren merkezlerinde dediğim gibi bir problem yok. Ön arka balataları çok kötü durumda. Granajlara geldiğimiz zaman granajlarda mevcut çizikler var arkadaşlar. Bazı yerlerinde nokta şeyleri vardır. Neydi ismi? Boyalar. Örnek veriyorum. Şurada bir boya mevcut. Işık geliyor. Tam olarak görebiliyor musunuz bilmiyorum. Veyahut da orta depoya baktığımız zaman orta depoda çizikler mevcut. Bununla beraber sol tarafta bakın şurada bir düşme izi var. Şurada bir net gözüküyor mu? Evet. Burada bir sürtme izi var. Şurada bir sürtme izi var. Gördüğünüz gibi bakın şurada bir sürtme izi var. Sol sele altında sürtme izleri mevcut. Nihayetinde baktığınızda bazı granajsal problemleri var. Fren pedalına baktığımızda, yani ayak pedallarına baktığımızda yolcu için baktığımızda herhangi bir sorun yok bakın. Gayet güzel. Aynı şekilde diğer taraf da aynı şekilde. Fakat burada sağa düşmesinden dolayı bu içeriye doğru yamulmuş, bunu düzeltmişler. Tam düzeltememişler çünkü bunu zorladığınız zaman kırılıyor alüminyum parça. Kırıldığı zaman da bu sefer ne oluyor abi? İyicene yani gidip yenisini almanız gerekiyor. Burada da boya atmaları mevcut. Bunlar tabii kullanıcının gene görebileceği şeylerdir. Şimdi burada kullanıcının göremeyeceği şeylerden size bahsetmek istediğim, şimdi diğer tarafa doğru bir geçeyim. Motorun iç tarafında çok ufak bir terletmeler mevcut. Onları size nasıl gösteririm bilmiyorum ama şu iç tarafta, bakayım bir netlerse, İç tarafta terlemeler mevcut ve motorun zaten vidalarına baktığınızda vidalar tornavidayla açılmış. Zaten bunu Saklı gizli bir şey değil. Bunu zaten net bir şekilde görebiliyoruz. Motor 50.000 kilometrede bu motora motor yapılmış. Zaten normal, yapılması da normal. Ama benim burada anlatmak istediğim bazı kullanıcılar aynı şekilde şuradan da bakabilirsiniz. Burası da motorun sol tarafı. Gene vida izlerini buradan görebilirsiniz. Bakın terlemeyi şu aradan daha net görebiliyorsunuz. Çok ufak terlemeler yapılmış. Büyük ihtimalle içeride bir conta ile ilgili bir sorunu var. Bir conta değişikliğiyle bu problem ortadan kalkacaktır. Bu motoru alacak arkadaş zaten mevcutta motorun sorunlarını ve problemlerini biliyor. Çünkü uygun fiyata alıyor. Biz şimdi burada ekspertiz yaparken birçok şeyi hani masaya koyup anlatıyoruz ama bunları anlatırken de motorun alınmayacağı anlamına gelmiyor. Her malın bir fiyatı vardır. Örnek veriyorum, söylemeyi unuttum. Bakın koltuk durumunu görüyorsunuz. Arka koltuğumuzda yırtık mevcut. Hatta ön koltuğumuzda şöyle çatlamalar mevcut. Şurayı da görün. Şuralarda. Komple yırtıklar, çatlamalar mevcut. Bunlar tabii siz yaptırmak isterseniz sizin yapacağınız maliyette üzerine ekstra koyacağınız masraflardır. Biz bu masrafları size belirtmek zorundayız. Önünüze çıkabilecek şeyler. Yapıp yapmamak sizin elinizde. Ekstra olarak kendinize bir motor bulduğunuzda illaki hani çok temiz, tertemiz olmak zorunda değil. Siz alıp bakımlarını yapıp, yani motor durumu baktığımızda motorun motor durumu gayet iyi. Herhangi bir sorunu yok. Nedir? Ufak tefek bakım işleridir. Siz bu bakımı yaptırmayı göze alıyorsanız bu tarz motorlarda almanızda herhangi bir sakınca yok. Biz bütün kontrollerini yaptığımızda kilometresi kayıtlara göre normal gözüküyor. Herhangi bir düşürülme yok. Zaten düşürmeden de ziyade motor yapıldığı için kilometre tamamen otomatik olarak sıfırlanıyor ama göstergede 50.000 yazıyor şu anda. Ortalama 10.000 15.000 kilometre önce bu motora motor yapıldığını söyledi. Zaten motorun çalışmasından ve seslerinden de biz bunu doğruladık. Bajaj'da biliyorsunuz ki şu arkada bir tane çamurluk oluyor. O çamurluğu eksik motorun. Bunu da raporlarımıza yazdık. Bununla beraber burada yapacağı masraf arkadaşımızın motorunun yağını değiştirecek, debriyajını değiştirecek, zincir dişli setini değiştirecek, motoruna güzel güzel binecek. Ondan sonraki yapacağı şeyler hızlıca disklerini değiştirmek. Ön arka diskinde, arka diski de size göstereyim bakın. Şurada artık diski yemiş. Bilmiyorum hani ne kadar gözükür kameradan veyahut da ne kadar anlayabilirsiniz ama ön ve arka diskinde problemler var. Balataları iyi durumda. Onda herhangi bir sorun yok. Aynalarında vesairelerinde herhangi bir sorun yok. Orijinal aynaları üzerinde duruyor. Genel anlamıyla motor performansı güzel bir motor. Geriye kalan kısmını da alıcı yaptırmayı öngördüğü için, ben bunları yaptırırım dediği için kendisine hayırlı olsun diyoruz. Zaten şimdi notere geçtiler. Video çekmemize de izin verdikleri için teşekkür ediyoruz. Motorları aynen bu şekilde anlattığımız gibi siz de motorlarınızı alırken mutlaka ekspertiz yaptırın. Çünkü aldığınız motorlar artık 5000 liraya, 3000 liraya, yani bundan birkaç sene önce 3000 liraya, 5000 liraya motorlar alıyordunuz. Ben hatırlıyorum. CBF 150'ler 3000 lira, 4000 liraydı. Çok değil, 4-5 sene önce. Ama şu anda 20 bin liradan aşağıya düzgün bir CBF 150 bile alamıyorsun. Ki bununla beraber R25'tir ki Hani şöyle göstereyim bakın. Şurada bir R25 yatıyor, komple motor yapılacak. CBR yatıyor, CBR 125 komple motor yapılacak. Şu motora motor yapılmasının bedeli minimum 15.000 lira arkadaşlar. Minimum, yani siz motoru aldınız ve motor elinizde patladığı zaman minimum 15.000 lira harcamak zorunda kalacaksınız. Biz burada sizin alacağınız motorun ne durumda olduğunu, size ne kadar sürede masraf çıkartacağını, ne türlü masraflar çıkartması gerektiğini hepsini tek tek anlatıyoruz ve raporumuza yazıyoruz. Bizim raporumuzda kötü durumda yazdığımız her şeyin acilen değişmesi gerekiyor. Çok acil değişmesi gerekiyor. Orta seviye ve yıpranma payı diye bir bölümlerimiz vardır. Onları da zaten geldiğiniz zaman burada anlatıyoruz. Raporlu olarak bildiğim kadarıyla şu anda İstanbul'da tek motor ekspertizi yapan firma biziz ve verdiğimiz raporların da her zaman arkasında duruyoruz arkadaşlar. Bizi bilen biliyor. Ümraniye'de yerimiz. Sizleri mutlaka mağazamıza ve servisimize bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada Instagram adresimiz sağ alt köşede çıkacaktır. Oradan da bizi takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.